Bence videoya başlamak için güzel yer bulduk.
Merhaba.
Biz şu anda geldik, Paris merkezdeyiz. Ufak bir panoramik tur yaptıktan sonra otele döneceğiz. Sonra biz kendimiz dışarı çıkacağız. Disneyland'a gitmemize daha bir buçuk gün var. Merakla ve mutlulukla onu bekliyoruz. Şimdi de neredeyiz? <laughs> E, Zafer Anıtı'nın arkamızda.
Şanzelize. Şu anda.
Şanzelize'de yürüyoruz. Hiçbir zaman burası benim için Şanzelize olmazdı. Çünkü Ş A N Z. <laughs> Bayağı Şanzelize.
Şanzelize.
Hala böyle etrafta Disney'li bir şeyler falan arama girişimindeyim. Ama ileride Irregular Shoes'un bir ufak şeyi var oraya. Öyle çılgın atmaya gidiyoruz.
Esas ana amacımız o zaten buraya gelmenin. Burada değişik olarak bisikletler var ama taksi.
Çok tatlılar ya. Ama çok pahalıymış yani. Kişi başı böyle on beş euro falan alıyorlarmış. Yani iki kere binseniz bence onun yerine kendinize bisiklet alın daha iyi büyük ihtimalle.
Rusça yazıyordu az öncekinin üstünde zaten.
Değil mi? Adamların hedef kitlesi belli oldu. Öyle işte biz geziyoruz. Irregular Shoes'da içeride bir şeyler çekmeme izin verirlerse çekmeyi düşünüyorum. Öyle. Ama burası gördüğüm en büyük Sephora olabilir. Aman tanrım. Ben tek kelimeyle mükemmel dev gibi bir Benefit standı var girişinde.
Dilim tut.
Kafayı yiyorum şu anda. Biz sokaklarda yürüyoruz şimdi. Irregular Choice'dan çıktık çünkü ben doğru düzgün rahat ve düzgün bir şey bulamadım. O kadar heyecan yaptım ki video çekmeyi de unuttum.
Ayakkabı.
Şimdi yemek yiyecek bir yer arıyoruz ama <laughs> her yer o kadar güzel ki karar verilmiyor. Fiyatlar birazcık uçuk devam ediyor. Yani gördüğümüz uygun yerler kişi başı yirmi beş euro gibi yemekleri. Hani çok da öyle mükemmel görünmüyorlar.
Başlangıç artı yemek sadece.
Ha evet, içecekler dahil olmadan.
İçecekler yok.
Gibi gibi etrafa bakıyoruz. İnşallah sonunda McDonald's'a oturmayız. Falan filan.
Hayır, oturmayız tabii ki de. <laughs>
Tamam değil mi yani? Büyük ihtimal her zaman var benim için bence. Ve karşımızda Prada mağazası var.
Benim, benim için yok.
Ama birazdan sparkle kusacağım böyle hani.
Merhaba, şu anda Notre Dame'dayız.
Merhaba.
Görünüyor mu? Şöyle. Evet, ufak bir photoshoot yaptık. Azıcık kavga ettik. Photoshoot yapacağım diyor, buraya geldim. Sonra ben fotoğraf çekmeyi bilmiyorum diyor. Fotoğraf çekmeyi bilmiyorum ne demek ya? Düğmesi var, basıyorsun. Neyse, sonuç olarak fotoğraf <laughs> çektik, güzel oldu. Şimdi bir yer daha arıyoruz güzel fotoğraf çekecek. Daha sonra dolanmamıza devam edeceğiz. Bakayım. Ve milletin içinde evet Esmeralda olarak dolanıyorum. Yay. Şöyle bir sokak bulduk. Hayuku, Hayaku Shop.
Hayaku.
Bir de ileride pop figürleri satan, başka bir sürü figür satan bir sürü yer var.
Pulp Comics. Pulp Toys.
Notre Dame'ın tam karşı tarafı falan gibi oluyor. Yani nehri geçtikten sonra karşı tarafı. Bu sokak boyunca böyle anime, manga satan yerler, bir de figür satan yerler var. Çokça Marvel, D C figürleri falan da var. Sadece Japon şeyleri değil. Evet, çok keyifli bir sokak bulmuş olduk. Sokağın ismi neydi? Rue Dante yazıyor şu an ama herhalde buydu. Bir de Rue Keller diye bir yer varmış. Orası da aynı şekilde biraz daha cosplay'e yönelik. Rue Dante değil mi?
Rue du Fourre.
Aa, o yan sok...
Rue du Fourre.
Aa, bu değildi sanırım ya.
Ama
Başka bir şey yazıyor. Bak karşıda Rue Dante yazıyor mesela. Bugün gün içinde çok fazla video gezemedik çünkü it gibi gezdik. Ama en son kapanmadan önce buradayız. Şöyle bir gösterelim dedim. Artık yarın için tamamen Disneyland heyecanlı. Sabahtan bir yolumuz olacak. Sonrasında yay! Sacré-Cœur'dayız. Böyle Sacré-Cœur'un merdivenine oturmuşlar, takılıyorlar millet.
Evet, füniküler bu da. Onunla çıktık. yüz metre merdiven çıkacağız diye ikişer euro <laughs> verdik. Millet gaza getirdi. Ne yapıyor? Güzel oldu gerçi de. Şöyle bir manzarası var efendim. Şuradaki ekip çok keyifli görünüyor. Çok hoşuma gitti.
Gitar çalıyorlar orada. Orada da gitar
Bak şu, şurada da evet. Top çeviren çocuk var. <laughs> Ressamlar Tepesi'ndeyiz şu anda Sacré-Cœur'da. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla video görmek istiyorsanız da kanalıma üye olmayı unutmayın. Hoşça kalın.